Şeyh Sadi Şirazi'ye insan nedir diye sormuşlar. Yek katre-i hunest, sâd herezan endişe diye cevap vermiş. Yani birkaç damla kan ve bin bir endişe. Endişelerimiz yüzünden kan kaybediyoruz. Endişelerimiz yüzünden köreliyor. Endişelerimiz yüzünden ulaşacağımız menzillerden, hedeflerden, kendimiz olmaktan vazgeçiyoruz. otuz üç yıllık hayatımda korku ile sarıp sarmalanmış, beni ben olmaktan alıkoyan, adeta yaşamımı körelten endişelerimle yüzleştim. Yani yeni bir tecrübe videosu ile daha beraberiz. Tecrübe ettiğim kadarıyla insanı üç şey köreltiyor. Kaybetme endişesi, rızk endişesi, yalnız kalma endişesi. Çevremdeki birçok insanın da yaşadığını gözlemlediğim bu üç endişe içimize o kadar büyük korkular salıyor ki, varlıklarını hissetmemek için yaptıklarımızın doğruluğuna veya yanlışlığına bakmıyoruz çoğu zaman. Endişelerimizle yanlış inşa ettiğimiz her bir anımız ise bir sonraki yanlışımızın da mimarı oluyor. Ben insanın hayatını kabusa çevirebilen bu üç endişeyi de yaşadım ve üçüne de sıkı sıkıya tutunarak hiçbir fayda görmedim. Nasıl vazgeçtiğime gelince, bu endişelerle yaşayan insanın içinde her zaman dışa vuramadığı sürekli bir korku hali, zihninde ise aman böyle iyi düşüncesi oluşmaya başlıyor. Püf nokta, endişelerin içinizde oluşturduğu korkuyu kabullenmek ve hayır böyle iyi değil diyebilmekte. Korkularınızı kabul ettiğiniz ve durumunuzun iyi olmadığını kabullendiğiniz an artık endişelerinizle yüzleşmeye hazırsınız demektir. Bir kabulleniş, bir cesaretin de başlangıç noktası oluyor. O başlangıçta kendinize bir destekçi, bir motivasyon kaynağı da bulmanız gerekecek. İnançlı bir insan olarak ben manevi duygularla motive olan bir insanım. Sizin motivasyon kaynağınız farklı olabilir. Ben endişelerimden sıyrıldığım bu süreçte en büyük desteği Kur'an-ı Kerim'den aldım. Yaşadığım her bir endişe, her bir korku için ötelerden, çok ötelerden gelen bir yol gösterici oldu adeta. Ali İmran Suresi yirmi altıncı ayeti okuduğumda aslında sahibi olamadıklarım için o yaşadığım kaybetme duygusunun, o kaybetme endişesinin ne kadar yersiz olduğunu anladım.
De ki, ey mülkün sahibi Allah'ım, dilediğine mülkü verirsin ve dilediğinden mülkü çekip alırsın. Dilediğini aziz kılar, dilediğini alçaltırsın. Hayır senin elindedir. Gerçekten sen her şeye gücü yetirensin. Ankebut suresi altmışıncı ayette aç kalma endişemin, rızık endişemin ne kadar büyük bir hata, nasıl bir cesaretsizlik olduğunu anladım. Kendi rızkını taşıyamayan nice canlı vardır ki onları ve sizi Allah rızıklandırır. O işitendir, bilendir. Yine rızk endişesiyle koştuğum yanlışlara, hatalara meydan okuyan Mülk suresi yirmi birinci ayet içime cesaret yükledi. Eğer o rızkınızı tutsa, vermese, rızkınızı verecek olan kimmiş? Ve son olarak birçoğunuzun da yaşadığına emin olduğum yalnızlık endişesi. Bundan beş altı sene önce ailemle birlikte eşini kaybetmiş eski bir komşumuz olan teyzemizi ziyarete gittik. Sohbet sırasında burada şimdi yalnız mı yaşıyorsunuz diye sordum. Aldığım cevap muhteşemdi. Yalnız olur mu hiç oğlum? Allah ile beraber. Neden bunca zaman böyle düşünemediğimi sorguladım. Nisa suresi kırk beşinci ayet yetişti imdadıma. Allah sizin düşmanlarınızı daha iyi bilendir. Bir veli, en güvenilir bir dost olarak Allah yeter. Bir yardımcı olarak da Allah yeter. İşte böyle arkadaşlar. Endişelerimizle yüzleşmeden, korkularımızı kabullenmeden onlarla mücadele etmemiz çok zor. Yüzleştim ve kendime, beni ben olmaya götürecek bir destekçi buldum. Körelmekten, yerimde saymaktan, zamanın akışına ayak uydurmak yerine onu sadece izliyor olmaktan başka türlü kurtulamazdım. Aksi takdirde birkaç damla kan ile can, binlerce endişe ile de hayatımızı kaybediyoruz. Görüşmek üzere.